Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Bilim insanlarından oluşan uluslararası bir araştırma takımı, bir radyo teleskop dizisiyle evreni gözlemleyerek, Çoban takım yıldızı da denilen, Boötes'ten yayılan radyo patlamaları keşfettiler. Bu olayın, Güneş sistemimizin ötesindeki bir gezegenden toplanan ilk radyo yayılımı olduğu ifade edildi. Profesör Ray Jayawardhana ise bu durumun, yabancı dünyaları keşfetme yönünde önemli bir yol açtığını söyledi. Yani bu gelen sinyalin, dünya dışı yaşama ait olduğundan ve uzaylılar tarafından bizlerle haberleşmek için gönderildiğinden şüpheleniyorlar. Araştırma görevlisi Turner, radyo aleminde bir öte gezegen olarak bilinen, güneş dışı gezegendeki tespitinin ilk işaretlerinden birini sunuyoruz dedi. Açıklamada Turner'ın dikkat çeken şu ifadeleri de yer alıyor. Sinyal, ikili bir yıldız sistemi ve bir öte gezegen barındıran, Tau Boötes sisteminden geliyor. Yayılımın gezegenden geldiğini öne sürüyoruz. Radyo sinyalinin gücü ile, kutuplaşmasına ve gezegenin manyetik alanına bakıldığından, kuramsal tahminlerle örtüşüyor. Yani bu gezegende yaşayan uzaylıların, bu sinyali gönderdiğine inanıyorlar. Uzaylıların bizlerle iletişime geçmek için, böyle bir yol izlediklerini düşünüyorlar. Projenin diğer araştırmacısı olan, gökbilim profesörü Ray Jayawardhana şöyle söylüyor. Bu radyo tespiti, eğer sonraki gözlemler ile doğrulanırsa, öte gezegenlere yönelik yeni bir pencere açacak ve onlarca ışık yılı uzaklıktaki yabancı dünyaları incelemek üzere, yeni bir yol sunacak dedi. Bu önemli keşif sayesinde, hiç bilmediğimiz ve duymadığımız öte gezegenleri keşfedip, belki de orada yaşayan uzaylılarla tanışma fırsatını bizlere sunabilir. Turner, radyo dalgası sinyalinin geldiği gezegen konusunda, bazı belirsizlikler bulunduğunu ve ileri gözlemlere ihtiyaç duyulduğunu ifade etti. Turner ve ekibi, Tau Boötes'ten gelen sinyali takip etmek için, çok sayıda radyo teleskobu kullanarak şimdiden bir seferberlik başlattı. Düşünsenize dostlar, bu gelen sinyalin bizimle iletişime geçmek isteyen, bir uzaylı ırkının yolladığını. Gerçekten de çok heyecan verici ve ilginç bir olay olarak tarihe geçerdi. Sizler bu gelen sinyal hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu sinyalin kaynağı ne olabilir? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum.